Merhaba.
Nasıl girmek lazım buna?
<laughs> Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
<laughs> Beğendiyseniz. <laughs> Şimdi burada biliyorsunuz İngiltere'ye taşındık biz. İngiltere'de Poundstrecher diye bir mağaza var. Şöyle gösterelim. Girebilirsek, daha doğrusu çekebilirsek buradan bazı ürünlerin fiyatlarını falan çekip sizlerle paylaşmayı düşünüyoruz.
Ekonomik bir market olduğunu düşünüyorum.
Şaşırtıcı. Evet.
Çünkü every penny counts.
Ya milyoncu işte. Bizdeki milyoncunun mantığı ama 1 milyon muhabbeti burada da var.
Hayır, milyoncu değil de.
Yani bütün ülkelerde olduğu gibi mesela Amerika'da Dollar Tree var. Burada Poundland var.
Bu bir milyoncu değil.
1 milyoncu gibi ya. Poundstrecher işte. Öyle değil mi?
Every penny counts diyor.
Değilmiş. Evet, ben işte ucuzcu market.
Evet.
Poundland de var. Poundland'de de çekim yapabilirsek bir ara çekim yaparız.
Her kuruşun değerini bilmeniz lazım marketi burası.
Evet, her kuruşun değerini bilmeniz <laughs> lazım market. O zaman başlayalım. Mesela marketin dışından başlayalım. Şöyle marketin dışına yerleştirmişler bu saklama kutularını. 80 litrelik mesela 10 sterlin diyor. Burada ortalama maaş değişiyor tabii ki. Ama yani ortalama olarak 1800-2000 civarı kazanıyor insanlar. Bunun çok daha üstüne çıkanlar var. Çok daha altına inenler var.
Söylüyor.
Şöyle maaşlar brüt olarak hesaplanıyor. Mesela yıllık diyor ki işte 30.000 sterlin maaşım var. Bunun üzerinden vergisi düşüyor falan. O hesaplamaları da ayrıca belirtiriz. 4 çekmeceli mesela burada 18 sterlin. Gayet iyi. 2000 lira kazandığınızı düşünün. Hatta şöyle yapalım. Türkiye'deki güncel asgari ücret gibi düşünürsek işte 5500 buradakinin 2,5 katı kadar falan. Yani 50-60 liraya şöyle 4 çekmeceli bir saklama kutusu alabiliyorsunuz. Yani bunu Türkiye'deki fiyatlarıyla kıyaslamak için yaklaşık 2,5'la falan çarpabilirsiniz. Burada neler var? İşte defter kapları falan.
Aa, sana Türkiye'de aradığımız şey.
Ne kadarmış o?
1 pound.
1 sterlin. 1 pound var. Burada işte çocuklar için bazı kitaplar var.
Çok iyi.
Bunlar da yine 75 pence'ten 1.25 pound'a kadar.
Çok güzel defterler var.
Ne kadar bu?
2.25 sterlin. Ay içi çok güzelmiş. Tarihini yazıp istediğin gibi günlük kullanabilirsin.
Harika. Bakalım devamında ne var? Kırtasiye malzemeleri.
60 pense mesela üçlü kalem var. Onlu kalem paketi var. Farklı renklerde 1 pound. Geçiyorum yavaş yavaş, siz bakarsınız. Zarflar var. Zarf bir ara çok aradığımız bir şeydi bizim. Bu düğün davetiyeleri için. Burada 50'lisi mesela 1.25. 25'i var, 50'li böyle. Parti malzemeleri. Yok, parti malzemeleri değil bunlar ya. Hediye. Hediye çantaları var böyle. Yine 1, 1.25. Bunlar Türkiye'de ne kadar olur ya?
Aslında yani eskiden 1 lira falandı. Şimdi 15-20 olmuştur.
15-20 olmuştur değil mi? Ya işte işin ilginç yanı Türk lirasına çevirsem bile direkt
Yani şu küçükler mesela. Şu küçüğü 5 liraya falan alırsın. En ucuz Eminönü'nden. Normal kırtasiyeden alsan yine 20 liraya satarlar bunu.
ha, böyle üçlü bant var. Bu 90 pence. Halı kilim tarzı şeyler var. 8 pound'a. 8,5 pound'a var. Çok kaliteli olan var bir tane galiba. Ha, bu perde direkt. İpek perde diyor. 66 90 22,5. Ha bak bu sarılmalık ya, otururken falan snuggle diyor. 8. Kadifemsi kozi battaniyeler. Bunlar 12 pound. Türkiye'den gelirken biz bir sürü çarşaf marşaf aldık. Hiç gerek yokmuş. Bunlar var mesela Türkiye'de. Bunları karşılaştırabilirsiniz. Bunlardan emin değilim ne kadar olduğunda Türkiye'de ama burada 1.80, 1.50 treatler köpekler için. 8'li mum var. 1 pound. Mumların hepsi 1 pound. 1.25'lik falan da var.
Yumuş.
Evet. Ona bak.
Yumuş battaniye ve 12 sterlin.
Evet.
Bunlar yaklaşık ama zaten 100 lira, 100 liradan ucuz asla olmaz. Yani hemen hemen aynı şeye denk geldi.
Evet. İşte onu diyorum. Türk lirasına çevirsem bile çok ucuz. Şöyle otel yastıkları var ikili. 12 pound. Daha ucuzları da var.
Bu ikili,
İkili bunlar bu arada. 9.
ikili bunlar. Mesela iki tane bunu alacaksın. İki tane şu incelerden alacaksın. Misafirler için.
İşte 12'ye var. 9'a var.
Bir de bunlardan almak istiyorum işte.
Oyuncaklar. Ah, bunlara bakalım.
Çeşit çeşit.
1.20, 1.
Mesela 1,5'a bunları alacaksın. İlaçlarını, işte diğer ürünlerini falan derli toplu. Küçük evlerde düzen daha önemli ya.
Şöyle bir şey bulduk. Tofi. Burası çok da ucuz bir yer değilmiş. Bir tane teyze az önce bize söyledi de. Poundland daha ucuzmuş. Ama yani şöyle bir tofi. Çikolata mı bu ne?
Ya çikolata ama karamelli çikolata ve çok lezzetli ve bunu Türkiye'de böyle çok nadir yerler satıyor. Mesela Migros satıyor ama atıyorum 50 liradan falan başlatıyor yani.
Burada 95 pence. İlginç.
İnanılmaz.
Şöyle Gliss'in Hair Repair, Supreme Length falan. 1 sterlin bunlar. Pantene'ler 1.75.
Dolar 2.
Dolar 2. Head and Shoulders'ın burada adı Hair and Scalp. 3 sterline 1.25 var.
Yo, Head and Shoulders'ın conditioner'ı var.
Var mı? Ha, conditioner var.
Şey kalmamış.
Ha, bu Hair and Scalp ne? O da Head and Shoulders gibi duruyor sanki.
O da kendince bir aynı benzer bir marka.
Ama
Bu da kepek için.
o da kepek için evet. Evet, burada şampuan fiyatlarını görebilirsiniz. Yani gerçekten bu milk shampoo falan özel şampuanları var bunların.
1.20, 1.25'e muzlu şampuan.
Coconut milk diyor 2.50. 1.25'i muzlu şampuan mesela. Coconut var burada bak. Bu Triple Eight diye bir marka. Yani ucuz arıyorsan işte 1 litresi 2,5. Türkiye'de ucuz şampuanlar ne kadar? Düşün. Ufacık boylarda. Şöyle bambu fırça var mesela. Üçlü paketi 1.25. Kutulu hali 1.50. Yani Türkiye'de gerçekten çok pahalı mesela bunlar.
Muhafaza kutusu.
Muhafaza kutusuymuş. Pardon. Ama yani 3 tane bambu 1.25 bedava. Ayrıca böyle ilaçlar falan da marketlerde satılıyor. Bunu zaten duymuşsunuzdur. Mesela Nurofen 1.25, Alka-Seltzer 2,5, ne bileyim Rennie 1.75.
Ben ters
Hayvan sahiplerinin çok yakından bildiği bu tüy toplayıcılar. Burada beşli pakette 2 sterlin arkadaşlar.
hastanesine
Kulak çöpü 1 sterlin. Burada kağıt havlular var. Mesela şöyle jumbo boylar 1 sterlin. Biraz daha büyük genişleri 1.40. Burada 500 mililitrelik antibakteriyel sıvı. Jel olanlarından bu. Normal sıvı olanlarından değil. 50 pence. Şöyle büyük muglar 2,5 falan. 2,5 sterlin büyük muglar. Dörtlü paket, sekizli paket böyle çay kaşıkları 1 sterlin hep. Tava 6 sterlin.
Şunlar biraz pahalı olanlar. Mesela 1 sterline falan var. 70 pense var. Bak. Barbekü sos 2 sterlin.
Sweet cheese.
Sriracha, Sriracha mı? Sweet chili bu.
Sweet chili çok severim kendisini.
Sweet chili 2. Şaka gibi. Şu şişeli olanlar ne kadar pahalı Türkiye'de ya. Baksana burada 50 pence, 1.25. Şaka gibi. Barbekü sos vesaire. Fiyatları gözüküyor zaten. Şu üstte de tuvalet kağıdı var.
Havlu peçete.
3 katlı havlu peçete mi? 24'lü havlu peçete 8,5.
Tuvalet kağıdı da olabilir gerçi, bakayım. Havlu.
Havlu peçete.
Evet.
Heh. Çay havlusu.
Mutfak havlusu.
<laughs> Mutfak havlusu. Beşlisi 6 sterlin. Biz bunlardan bol bol getirdik arkadaşlar. O yüzden almıyoruz. Bunlar da yine bol bol getirdiğimiz şeylerden. Nevresim takımları. 10 sterline var. 8 sterline var.
Ha, yorgan lazım bak.
Evet, yorgan. Yorgan mesela 11 sterlin.
Oo, çok iyi.
Ya tabii böyle ufak ufak ama getirebildiğini getirmekte fayda var. Toplanınca çünkü büyük para yapıyor. Mesela ayna var 2,5 sterlin. Bu çift kişilik mi? Çift kişilik. Çift kişilik yorgan bu. Yorgan değil mi bu?
Hı hı.
13 sterlin mesela. Bak bu.
Cheers.
Cheers.
Are you there, Harvey? What you got last, mate?
Burada 14 sterlin mesela. Bu hafif olanı. Ağır olanı 13.
Hı. Hadi kedi oyuncaklarına bakalım.
Kedi oyuncaklarına bakalım. Burada zaten
Kızımız gelince neler alacağız ona diye.
1,5, 1,5, 1, 2, 75'e var. 75 olan ne? Ha, filtre. 75 pence olan şey filtresi. Kum filtresi.
Aa, kumlar.
9 litrelik Ketsan diye bir kum. Burada kalitesi iyi bir şeye benziyor ama çok da şey değil. Orta kalite bir şey. 6 sterlin.
Hı, daha iyileri vardır.
Burada biz tabii tabii daha iyileri vardır. Ama kum yani kum. Çok da fiyat farkı olacağını sanmıyorum. Pelet kumlar var burada. 3,5.
Hı,
Burada çikolatalar. Mesela bu ne? Ha, bizde bunlar 12 liraya 15 liraya satılanlar değil mi? Tadımın yaptığı.
ya aşağı yukarı. Evet.
Baksana 60 pence burada.
Şöyle bir sterline falan şeyler var. Skinny ürünler var. Bal. Abi şaka gibi. Bala bakar mısın? 720 gram bal 3 sterlin. Çok iyi. Böyle turtalar murtalar var. Şimdi arkadaşlar size neler aldığımızı göstereceğim. Bu 20'li bir antibakteriyel ıslak mendil. Bu 20 pence. Tofi aldık böyle bir tane. Bu ne kadar? 95 pence. Zaten bunun fiyatını göstermiştim. Şöyle Fanta var. Bu yarım litre falan galiba. Aynen yarım litre. Bu biraz pahalı. 99 pence bu. Hala bir sterlin bile değil. Şöyle bir su var. Damla çok seviyor bu sparkling water'ları. Gazoz gibi ama sadece şey soda. Bildiğin soda misali. Mineralli soda. Bu da iki tane alırsan 2,5 yazıyor ama bu ne kadar?
Tanesini bire aldık biz.
Tanesini bire aldık.
Başka bir kampanya muhtemelen.
Onun dışında şampuan getirmemişiz yanımızda, onu fark ettik. Şöyle Damla bir Dove aldı. Aldığımız en pahalı şey gerçekten bu. 2 sterline. Kaç mililitrelik bu? 400 mililitre. Dove'un.
Epey de gider.
Evet, epey de gider bu. Bir de ben bir muz sever olarak şu muzlu şampuandan aldım. Bu da 400 mililitre. Ayrıca veganmış bu. Benim için pek fark etmiyor ama. Bu ne kadarmış? Bu da 1.25. Kokusuna falan baktım. Bu da çok güzel. Tabii 10 pence de poşete verdik. Ama verdikleri poşet de tekrar tekrar kullanılabilecek bir poşet. Bizdekiler gibi öyle şey değil. Şöyle bayağı çuval gibi bir poşet veriyorlar ve bayağı epey de kalın.
Aslında ben yanımda tabii hazırlıklı olduğum için bez çanta ve alışveriş torbası getirmiştim de bugün dolanmaya çıkmıştık. Alışveriş yapacağımızı kestiremedim. Ama bu poşeti de cebine koyup götürürsün ve sonra tekrar tekrar kullanırsın yani.
Tabii tekrar kullanabileceğim bir poşet bayağı. Neyse, bu marketten şimdilik bu kadar. İleride yine başka market videoları da çekeriz. Siz de neler istiyorsanız onları belirtirsiniz. Hani beraber bu kanalı, bu Instagram sayfasını <laughs> artık ne yapıyorsak biz de bilmiyoruz ne yaptığımızı tam olarak ilerletiriz diye düşünüyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.